Yüksek performanslı sığır beslenmesinin, kuzu beslenmesinin veya çok az yapılıyor ama oğlak beslenmesinin en önemli sorunlardan bir tanesi rumen asidoz diye veteriner hekimlikte belirtilen, halk dilinde söylemek gerekirse işkembe asitleşmesi dediğimiz olaydır. Bu oldukça önemli bir hastalıktır. Neden? Çünkü işkembe asitleşmesi olduğunda işkembede sindirimle görevli ki sığırlardaki sindirimin yüzde yetmişini mikroorganizmalar yapar. İşkembede yaşayan, rumende yaşayan mikroorganizmalar yapar. Bunlar faaliyetlerini durdurmakta, hatta ölmektedirler ve daha sonradan tekrar canlanmaları ve veya etkin faaliyette bulunmaları uzun bir süre almaktadır. Bu nedenle biz rumen asidozuna veya işkembe asitleşmesine karşı son derece dikkatli olmamız gerekiyor. Yüksek verimli hayvan beslemesinde öyle bir durum vardır ki o da ister istemez bizim rumen asidozuyla komşu, arkadaş gibi olmamıza neden olmaktadır. Yani ticarette bir laf vardır. Kâr da zarar da kardeştir, beraber dolaşırlar gibi. Yüksek verimli hayvan besliyorsanız rumen asidozuyla yüksek performans kardeş gibidir. Bir yandan yüksek performans alabilmek için yetersiz kaba yem, fazla kesif yem, özellikle nişastacı ve şekerci zengin kesif yem verilirken diğer taraftan da bunların verilmesi sonucunda mikrobiyal sindirimle birlikte işkembede veya rumende asit oluşmaktadır. İşkembede asit son derece tehlikelidir. Bu asitin derhal bertaraf edilmesi, tamponlanması gerekir. Hayvanlar geviş getirerek tükrük salgılamakta ve salgıladıkları tükrükleri yutmaktadır. Öyle bazı canlıların yaptığı gibi sağa sola atmamaktadırlar. Yani tükürmemektedirler. Yuttukları bu salyanın veya tükrüğün içerisinde yüksek miktarda tampon maddesi vardır. Yani sodyum bikarbonata eş maddeler vardır ve bu maddeler hayvanların içerisindeki yutulduğu için içerisindeki asitliğin nötrlenmesine veya bertaraf edilmesine neden olmaktadır. Ancak bazı durumlarda kaba yemin az, kesif yemin fazla olduğu durumlarda biz ne yaparsak yapalım hayvanların yeterli salyayı üretememesi veya bizim o üretilen salyanın tamponlayabileceğinden daha fazla kesif yem kullanmamız nedeniyle, konsantre yem kullanmamız nedeniyle işkembede asitlik bir miktar kontrol dışına çıkmaktadır ve artmaktadır. Bunları önleyebilmek için ekstra dışarıdan tampon madde dediğimiz işkembe asitliğini düzenleyen, daha doğrusu nötrleştiren maddeler vardır. Sodyum bikarbonat, potasyum karbonat, magnezyum oksit en popülerleridir. Son zamanlarda giderek önemi artmış maya kullanımı, özellikle canlı maya kullanımı, Bu asitliğe karşı etkili olabilmektedir. Ancak sodyum bikarbonatın, potasyum karbonatın ve magnezyum oksidin etkileri çok nettir. Maya biraz daha farklı işler yaparak bu diğer az önce saydığım tampon maddelerine yardımcı olmaktadır. Bu tampon maddeleri tek tek kullanılabilir. Mesela sadece potasyum karbonat verebilirsiniz hayvana tampon maddesi olarak. Sodyum bikarbonat verebilirsiniz veya magnezyum oksit verebilirsiniz. Bu şekilde de tamponlama yapabilirsiniz ama bazı bu maddelerin kendi içlerindeki özel durumları kombine kullanımlarının daha yararlı olduğunu göstermiştir. Örnek vermek gerekiyorsa sodyum bikarbonat bir defa eşsiz etkili bir tampon maddesidir ama işkembeye alındıktan sonra hayvanlar tarafından yemle alındıktan sonra etkisini hızlıca gösterir ve bir süre sonra artık etki etmemeye başlar. Çok hızlı etkilidir. Yani birdenbire harlayan bir yangını üzerine köpük sıkılınca nasıl kontrol altına alıyorsunuz? Bu şekilde kontrol altına alınmaktadır. Ancak hayvanlar sürekli yem yemeye devam ettiği için ve işkembe mikroorganizmalar sürekli asit ürettiği için ilerleyen saatlerde etkisi azaldığından bazı sorunlar yine ortaya çıkmaktadır. Bunun için yavaş etkili, etkisini sonradan gösteren tampon maddelerin de kullanılması yararlıdır. Bunlardan bir tanesi magnezyum oksittir. Magnezyum oksit, sodyum bikarbonata yakın performansa sahiptir ama etkisini yavaş yavaş gösterir. Magnezyum oksit tek başına kullandığımızda yanan bir yangını birdenbire söndüremeyiz. Ama için için yanan bir yangın için son derece etkili bir üründür veya sodyum bikarbonatla müdahale ettiğimiz ve ani alevini kontrol altına aldığımız yangının için için devam etmesine engel olur. Bu nedenle kombinasyon son derece iyidir. Potasyum karbonat ise hem magnezyum oksidin yaptığı etkiler hem de sodyum bikarbonat etkileri gibi o da çok güçlü, hatta en güçlülerinden bir tanesidir ancak oldukça maliyetlidir ve her durumda da kullanılması gerekmemektedir. O yüzden bunların kombine edilmesi önemlidir. Buffer Cell ürünü sodyum bikarbonat, magnezyum oksit, maya ve magnezyum oksitle birlikte potasyum karbonattan oluşan bir özel kombinasyondur. Biz bu kombinasyonları hayvanlarda özel yutturduğumuz pH metreler kullanarak yaptığımız deneyler sonucunda karışımlarının ne olacağını tespit ettik ve o çerçevede sizlere sunduk. Bu bir Ar-Ge çalışmasıdır. Bu Ar-Ge çalışmasında üretilen bir üründür. Daha sonradan bunun içerisine maya da eklendi ve son derece kombine kaliteli bir ürün haline geldi.